Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün ConConCraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Yanımda bir sürü insan var arkadaşlar, hoş geldiniz. Bak bana vurma artık be.
Ha, ben vurmuyorum. Allah Allah, ben gördünüz mü?
Ben bir dakika bir dakika bir dakika ben ben gördüm, ben yargı bir dakika
Mızrağım çarptı.
Kim vurdu?
tokmaklarım size ona göre benim lafımı kesmeyin.
Oy kafasına.
Buğra sabahtan beri ters maskeye vuruyor videonun girişini hatta kaç bu çocuk kaç bu çocuk ağlıyordu lan videoya girmeden önce
Ya yeter artık ya, ağlayacağım
Yazık be.
detone oldu lan.
ya.
Ağladı da hepinize falan filan bir şeyler söylüyordu oğlum.
<laughs> Arkadaşlar hayır hayır bak.
Yazık değil mi bu?
Bak ben <laughs>
Like atın chat.
<laughs>
<laughs>
ben blurlamam, vallahi blurlamam, bak yemin ederim blurlamam, uğraşmam yani, haberiniz olsun.
Ya. E şimdi
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz siz de. İlk gösterimdeyiz biliyorsunuz ve lütfen like tuşuna şöyle bir abone olabilir misiniz? Lütfen like tuşuna böyle bir anda like atar mısınız?
bak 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 bak
Çok seviniriz.
Cacat'ın
Ahmet attı.
elli beş bin.
numarası kadar.
Ya bir tane vuracağım.
Güçlü mü? Test edelim kardeşim. Bir de <gasps> dört kalbim kaldı. Seni var ya, John John mahkemelerinde seni süründürürüm.
Buğra Buğra.
John John İnsan Hakları
Vurma artık.
Yapar.
Mahkemesi'ne gitmek zorunda kalırsın.
Vurma. Arkadaşlar zannediyorsunuz ki Buğra'ya ben sebepsiz yere vurdum.
Ha.
Sebebi var. Netherite dükkanı açtım. Yardımınıza ihtiyacım var gerçekten.
Nefes alıyor.
Ee, hazırsanız gidelim yani, yardım edecek misiniz?
E, çok sertti kardeşim.
<laughs>
Gidelim yani.
Tamam, bu arada arkadaşlar e, biliyorsunuz Buğra kaç
Yani Cacat.
Oğlum.
çete yazılar yazıyor. Cacat'ın numarası. Ben blurlamıyorum. Yazdıkça artık numarasını ifşalarsınız.
Ya ya Buğra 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 <laughs> birleştiriyorlar sonra bunu.
<laughs> Beni ilgilendirmiyor. <laughs>
Lan Buğra!
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim.
Cacat'ın mı maskenin mi?
Ablamın numarasını ezbere bilmiyorum. O Cacat'ı yine ezberledim. Yemin ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar
Hayatta annem, babam, Cacat. Üç kişinin numarasını biliyorum. <laughs> Devam.
<laughs> Cacat vallahi blurlamam dedim. Yani yemin ettim, yapacak bir şey yok. Eğer yazmaya devam ederse yeni bir ad alırsınız artık.
Oo. Vallahi maskeyi öldüreceğim o zaman yani.
Ama şey değil mi?
Böyle bir yemin mi
Ya beni niye öldürüyor?
<laughs>
var ya?
<laughs> Hayır hayır.
Abi.
Hayır hayır, bana ne ya, ben onunla mı uğraşıyorum? Bak hala yazıyor.
Oy, o ne öyle? Oo, o ne öyle?
Nasıl olmuş arkadaşlar?
Bu ne?
Ya çok çok iyi değil mi?
Bu ne? Bir şey diyeceğim.
Fena fena.
Bir
Ben
Nasıl olmuş?
dakika.
Netherite bir şeyler olduğuna inanıyorum burada,
Ben uyuyayım da.
Buraya lav koyacağımızı söyleme sakın.
evet.
Ee, sadece sadece birazcık koyacaksınız. Gerçekten azıcık koyacaksınız. Nasıl koyacaksınız? Altına ben şey çekeceğim. Nether blokları çekeceğim arkadaşlar.
Cam mı?
Ondan sonra üzerine bırakacaksınız. Üzerine cam çekeceğiz. İstiyorsanız e, ben size
Evet.
Harbi la, bu doğru diyor.
su kovası vereyim.
Tek blok.
Olur mu?
Olur olur olur.
Su kovası.
Tamam.
Oy. Su kovası, lav kovası olmasın?
Ne su kovası? Hayır, su kovası vereceğim.
Boş kova istiyorum ben.
Boş kova işte. Emad gibi.
<laughs>
<laughs>
Ulan Emat.
Aa bak bende Emad'ın malı var. Emad'ın malı bal, almayan mal.
Dur.
Bak.
Ahmet, Ahmet, Ahmet
Efendim. Efendim.
Ahmet mi? Ahmet kim mi?
Buğra, Ahmet Buğra, Ahmet Buğra.
Aa.
Neredesin kanka?
Efendim. Ne oldu?
Aa, bak.
Bir şey isteyecek herhalde. <laughs>
Ben sohbeti kapattım çoktan.
Te Az önce telefonuna baktı.
Seni ben var ya.
<laughs>
Ben seni var ya.
<laughs>
Kafana tüküreyim.
Bu arada bence blöf yapıyor.
Ne, bu arada gerçekten yarısını kapattım.
Ha,
Bir daha yazarsan numaranı e, chat'e yazarım.
Yarısını kapattım ne lan? <laughs> Dörtte birini açtım.
ha öyle mi?
Vallahi bak ciddiyim. Söylersen ben yazarım yani. Sıkıntı yok benim için. <laughs> Benim diğer numaram da var yani.
Kanka.
Keşke kayıtlarımı silmeseydim.
Bir dakika lan, doğru diyor. Bir tek bizim mi telefon numaramız var?
<laughs>
Arkadaşlar benim benimkini benimkini yazamıyor
<laughs>
Tamam o zaman ben on üç tane veriyorum abi.
arkadaşlar.
Şuraya bıraktım.
Çok da
Ben, ben de bir tane kovayla...
Nether'a
umurumdaydı.
Bana ver.
Çok da umurum.
Nether'a gidip şey yapsanıza ya.
Ha gelmiş bana zaten.
Ben de ben de şeydeki evdeki şeyleri alacağım. Camları alacağım.
Hayır Ah- Ahmet bir sen arkadaşlar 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 gitmeyin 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 gitmeyin
Ahmet
Ya Ahmet deme bana ya.
gitmeyin.
Benim bir ismim var Ya.
Ahmet Buğra gel.
Oha.
Hayır ya.
Ne ismin?
Burak senin ismini mi koydular ona yoksa sevdiğin?
Ne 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 senin ismin arkadaşım?
Ahmet.
Tamam Ahmet Buğra
Ahmet.
Bu çocuk
gel.
Ya.
Ee, şey arkadaşlar şimdi e, bence lav alacaksanız bir sigorta almanız gerekiyor.
kimliğine de ters maske yazdırmıştır ha.
Size ateş direnci iksiri alması gerek. Orada ölebilirsiniz değil mi?
Evet, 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 evet.
Evet.
Aynı şeyi söyleyecektim,
Yani git.
Tamam bende var.
ağzımdan aldın lafı.
Ben vereyim size.
Nasıl var ya? Benden sen satın
Ben
Nasıl var ya?
almadın.
ben ben senden değil, Çekik'ten aldım. Çekik satıyordu.
Hayır ama artık ona teslim ettim ben hepsini. Senin de teslim etmen lazım.
Evet, evet, evet.
Oğlum para vermiş.
Ee, para verdim.
O zaman Hilal'le parasını verecek maskeye.
Ee, aynen paramı verin. Sonra şey yapayım.
Arkadaşlar ben oyundan çıkayım size. <laughs> Ben niye
<laughs>
<laughs>
Tamam.
ben nasıl zararlı çıktım ya?
Neyse sigortalarımızı alalım öyle gidelim. Sigortalarımızı ver kardeşim.
Ya of.
Çıkra.
Tamam tamam. Bunların bak ben
Yemek.
Çıkra.
size şöyle söyleyeyim.
Ha?
Netherite'ları ne kadar koyacağımı kesinleştirmedim. Ona göre yani iyi davranın <laughs>
Bi
Alma.
vallahi var ya.
biz de almayız.
Param yetmezse
Biz de
Alma
almam.
almayız.
alma, kaç para? Oha!
beş yüz liram var zaten.
Beğenemedin mi kardeşim?
Oha!
Ölümde sen var ya kesin haftalarca şey ekmek koymayan insan, hep haftalarca ekmek koymayan insan
Ben de iyiyim bu arada.
Oh! Öleceğim, öleceğim.
kessin sesine.
Öleceğim.
WhatsApp grubunu açmayan
Bura katil olma,
Seni
sahtekar.
değmez.
yar yargıcın çekici ne değmez
Değmez.
Ya of ya of ya.
ya, sen beni yargıcım lan ben.
Ha ya doğru, sen onu, ben öyle bir şey olduğunu unuttum bu arada oyunda.
Kardeşim al bakayım, al bakayım, al bakayım.
İki tane aldım. Bu ne?
İki
Ateş direnci. İki kişi giderse mantıklı olur.
Unut unutma diye tutuyorum bunu elimde.
<laughs> Yok.
Tamam. <laughs> Tamam.
İki.
Envanterimde yerim yok çünkü. Buraya attım.
E, al, at onları bir daha alalım.
Buraya attım.
E,
Tamam, iki kişi gitsin.
Polis bey karnım acıkacak ama.
ne, me, Melis, Melis gitmiyoruz biz.
Karnım acıkacak.
Melis bekle.
Altın avuç yemek istiyorum belki.
Ölmeyeceğiz biz.
Arkadaşlar e,
Ya bir şey diyeceğim. Arkadaşlar yardım etmeyin, ben yapayım ya.
Zıkkım yiyin diye.
<laughs> Vallahi bak yani.
çok önemli bir işim çıktı. Bu ateş direnci iksiri bende kalsın şimdilik.
Yani
Bir dakika, Cacat yapmayacak.
bilmiyorum artık.
Bütün kovalar bende zaten. Cacat niye aldı iksiri?
Ne bileyim ya Cacat yeter artık bak, sabote etme
Bana verdin onu. Oyundan
Arkadaşlar ne iksiri,
ya.
çıktı.
neyden bahsediyorsunuz ya?
Oyundan çıktı Cacat bu arada. Kova bastı
Vallahi oyundan
<laughs>
girdi geri.
çıktı bir de ya.
Sen nasıl bir sahtekarsın be Cacat? Kimden öğrendin be kanka?
Vallahi bir hocam var.
<laughs> İsmi
Adı ne?
Baş harfi Burak.
Burak.
Buğra.
<laughs>
Ya Ahmet Buğra sana diyor kardeşim.
Hayır bana demiyor, <laughs>
K.
<laughs>
bana demiyor.
Nereden geldi bu Ahmet Burak şeyi ya? Maske alışmıştım ben.
Ne bileyim ya, sinir oldum bak, ben sana Buğra Ak diyor muyum?
Telefonu öyle kaydetmiş. Numarasını alırken ona baktı.
De kardeşim. De kardeş.
Buğra Ak, yardım eder misin?
De. Ne yapacağım maske? Söyle bakayım, yapayım hemen.
Kanka netherite blokları koyacağız bir sıra. Üzerine lav koyacağız. Neredesin?
Aa, tamam gel geliyorum dükkanın yanına. Ee, bir şey diyeyim mi?
Şeydeyim ben. Ee...
Bu build'ine ben bayıldım yalnız dükkanın.
Ha,
Ben de çok
Aşırı
teşekkür ederim.
beğendim.
bayıldım. Yani çok hoş.
Profesyonel bir şekilde yaptım ya.
Yani bir şey diyeceğim. Bu çocuk diğerleri gibi balıkçı yapacağım deyip küçük bir ev
Ellerine sağlık.
Ha.
yapıp build yapmıyor. Ekmekçi yapacağım deyip kulübe yapıp şey yapmıyor. Kütüphane yapacağım deyip.
Ben, ben kulübe adamıyım ya.
Kes lan, kulübe adamı değilsin. Sen son dakika videoyu çeken adamsın. Devam et.
Oğlum sana çok güzel pas attım. Çok güzel çevirebilirdim bunu.
Ne?
Gitti.
Ee, kim?
Hala da anlamadı.
Adam mısın sen?
Yok.
Ha, onu mu demek istiyorsun? Hepimiz biliyoruz.
Siz videoda ne
Yok o değildi. O değildi.
Ver bak.
yaşadınız arkadaşlar? <laughs> Ben yok ya.
Kanka ben bitirdim ama <laughs> yani geldiğin için sağ ol.
<laughs> Ya Allah razı olsun be. Ver lan yarısını yapayım.
<laughs> Allah.
Aa!
Ben geldim.
Tamam kanka.
Maske şeyleri getirdim lavlara. Bir tur. Onları boşaltın, ben bir tur daha toplayıp geleyim.
Tabii biz o sırada geberelim değil mi burada Hilal?
Benim envanterimde yer yok ya çok fazla.
Çok zeki.
Şey diyeceğim. E, bir de yukarıdan bırakacağız.
Ben koydum.
Ha, havuz olması istiyor.
Aynen aynen. Havuz olacak. Burak istiyorsan sen çık kanka.
Maskenin şeyi gençler bu. Ee, en çok sevdiği şey arkadaşlar.
Çıktım.
Böyle bir yerden şey olur. Böyle bir blok olur. İşte üstünde de bir lav olur. Onun üstünde bir daha lav olur.
Aynen <laughs> aynen. Şey zaten mağara mağara şeyi de orada.
En büyük fantazisi.
Bunları koymak çok yorucu.
Aynen.
Bir şey soracağım.
Mas
Netherite set yanmıyordu değil mi?
Evet.
Ben yanıyorum ama. <laughs> Ben yanıyorum.
Niye? <laughs> Sen niye yalıyorsun?
<laughs>
Full değil mi acaba?
Ya şey ölmem, canım falan gitmiyor da.
Ben netherite set değilim.
Kardeşim Burak'a ateş direnci iksiri ister misin? sekiz dakikalık. Ha vereyim, satayım hemen. iki yüz lira anında.
Altın elmam var.
Ya sen var ya, sen nesin ya sen.
Şey adrese teslim olunca mı iki yüz lira oluyor peki?
Evet canım benim. Adrese teslim olunca mesela böyle düştüğün zaman lavın içine.
Tamam. Teşekkürler. Aa, Burak ateş direnci içtim bak hemen ne oldu?
Ama şey bir de o.
Yanmadım.
Burak abi bir denesene, kend-, kendinde denesene.
Ya. Ya ben kendi ürünlerimi denemiyorum. Denettiriyorum direkt.
Aa ne demek yani?
<laughs> Sorun olursa sizde olsun oğlum. Rahatsız mısın?
Hayda. Ama öyle öyle olmaz ki. Bir de yağmur yağıyormuş. Ya ama yeter bak, seni var ya keseceğim en sonunda.
Ya biz oraya portal açsak mı?
Kim vuruyor bana ya?
Hilal vurdu gözümün önünde, bir de muhtar olacak.
Ha, kesin vurmuşumdur. İnananlar like atsın, inanmayanlar daha çok like atsın arkadaşlar.
<laughs> O zaman like, like rekoru gelecek
<laughs>
Ya sonunda bunu bana yaptırdı ya, yemin ederim.
bu bölüme.
Bak sana normalde evet içtim senin yüzünden, yeter ya.
İçiyorsun değil mi?
Ben de içtim, yüz elli T L gitti. Neyse
yüz elli liram gitti
Arkadaşlar
maskenin yüz yirmi T L.
ya.
buraya portal açsak açtınız mı lan siz?
He aynen aynen. İşimiz gücümüz yok, portalla <laughs> uğraşacağız.
Bir şey diyeyim mi? Dükkan bayağı bir güzel ya.
Bir şey diyeceğim ya şey e, şöyle
Beğendim yani.
Burak abi bunu beğendi.
şunları bırakayım.
Bir şey diyeceğim. Bu önünde bir tane şey boyacı var lan. Burayı kim yaptı? Berbat gözüküyor.
Ya çok tatlı değil mi?
Aa bu arada boya da alacağım ya, iyi hatırlattın.
Oy. Oy.
Mas.
Şuradaki kovaları alsanıza. Bir kişi gitsin.
Pardon.
E, boya olarak ben turuncu istiyorum biliyor musunuz?
Kudur.
yirmi dokuz tane aldım.
Bir tane build yapıp aynısından on tane yapmıyorum en azından.
Kim dedi? Bana mı dedin?
Uy, Cacat'a çarptı lafı.
Ha tamam. <laughs> Bana dedi zannettim, çok
Cacat.
Ben kaçırdım.
sinirlendim. Ağlayacaktım.
Ba- bana ne attı?
Ben
Kaçırdım.
Yine yine la yine sana laf, yine Cacat'a laf
yapmadım. <laughs> Vallahi Cacat sana yapmadım.
<laughs>
Burak'ı sektirdi.
çarptı.
Burak'ı sektirdi. Ben sana hiçbir şey demedim.
Arkadaşlar sektirmek yasak değil mi burada?
Uuu.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Ben meseleyi anlam.
Cacat. Evet bu
Cacat
Ee, ben meseleyi
adam
sana demedim zaten bir şey.
anlamadım. Arkadaşlar ben e, burayı çok zor dolduracağımızı düşünüyorum. Hemen doldurup geliyoruz. Arkadaşlar evet, bütün lavları arkadaşlarımla beraber sonunda yaptık.
En çok ben çalıştım.
Hepsini ben yaptım ya.
Ben çalıştım en çok yine her zaman
Oo.
Oo.
gibi.
Bir daha Nether'ı görmek istemiyorum.
<laughs> Ya bak vallahi bak Buğra vurma.
Ah.
Bir daha vurduğunda seni öldüreceğim. Ciddiyim bak.
Polis öldürecek ve polislik görevi bitecek.
Polis ne?
Vallahi yapacağım. Hayır ama yani beni kışkırtıyor. Gerçekten kışkırtıyor yani.
Sen köpek misin kışkırıyorsun?
Evet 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 kışkırıyorum.
Oy.
Oldum bura.
Ema'da arkadaş geldi arkadaşlar.
<laughs> Ben sözümü...
Ema'da arka...
Üzüm üzüme baka baka.
Vurma!
<laughs> Korktum lan.
<laughs>
Öyle atladım oraya.
Oha! Ekmek stoğu var.
Ben ben vururum dedimse vururum yani abi. Tam neyse.
Ama öldürürüm demiştim kardeşim. Öldüremedin. İzik.
Ya yok vallahi bak kışkırtıyor.
Hadi öldürsene. Hadi öldürsene. Öldüremezsin. Yemez. Yemez.
Gel.
O mahkemeye gitmek.
Gel.
O cezaevindeki
<laughs>
Cacat engel ol.
polislik.
Karşıma gel.
O polislik.
Nereye gidiyor? kırk level'ı var. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şeyden üşenmez de kırk level'ı kasmaya üşenir.
<laughs>
Ben sana o kadar diyorum. Yoksa hiç umurumda değil.
Vallahi direkt direkt öldürürüm, umurumda değil, param da var zaten, çıkarım.
Öldüremezsin ki. Oy param da var çıkarım diyor. Neye güveniyor?
Ne?
Ne? Bence
<laughs>
Gezgin gidiyor.
atın. Cacat duydun değil mi sevgili hakim?
Melis. Melis ne yapıyor?
Ne?
Sevgili hakim par diyor ki param var çıkarım zaten.
Ne yapıyor? Parasıyla mı dövüyor?
Paramla çıkarım diyor.
Doğru değil mi?
Oo. Arkadaşlar bu oyunda paranın hiçbir önemi yok.
Ya yapma yapma.
Herkesin dediği gibi sadece miktarı önemli benim için.
Tamam, e, netherite'ı netherite'ı koyuyorum.
<laughs>
Senindir Burak abi. <laughs>
Çocuğun totosundan vurdu.
Nerede?
Arka... Cacat vurma. Ay şey maske Burak'a öldürtme kendini.
Çık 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 çık.
Hiç emoda döndün sen de. Çek şuradan.
E, yüz elli lira abi.
Haberiniz olsun.
Oy.
Nedeni ise şu, nedeni şu, nedeni şu.
Oy.
Altın fiyatı fazla. Ee, ben altından yapıyorum biliyorsunuz ingotları arkadaşlar. O yüzden <laughs> bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yangın çıktı burada galiba. Yanıyorum. Lavlar sıçradı.
Kim aldı?
Ee, şey muhtar bey, şey, muhtar hanım, bunun stoğu yok.
Güvensiz mi burası? Efendim?
Ya dur dur getiriyorum.
Stok koymadı. Dükkan açtı, stok koymadı.
Uy, stok yok, stok yok,
Bu ne?
Getiriyorum, getiriyorum.
stok yok.
Nasıl ya?
Hayır hayır, e, yanlış anlaşılma.
Aa, burada yüz elli T L'lik item satılıyor. Buranın kirasını belirliyorum arkadaşlar.
O yüz elli.
Ee, şimdi bir dakika, tamam onu şey yaparız.
Uy, on beş bin lira, on beş bin lira.
Boş ver, boş ver sen.
Alan çok büyük. Hem de merkeze yapmış, on beş bin lira.
Alan büyük. Tehlikeli bir de değil mi lavlı?
Nereden baksan merkez. Bu arkadaşlar bunun merkez olduğu konusunda herkes hemfikir değil mi? Burası
Evet, evet,
Aynen aynen.
kesinlikle John
evet.
Tamam o zaman şuraya da şey yapalım.
tabii ki de. Ya bunun en az elli bin.
Hemen hızlısından güzelinden.
Meydan burası meydan.
Netherite eşyaları da satıyoruz arkadaşlar.
Stok mu?
Tabii ki almak isteyen
Oo.
Vay.
varsa.
Kim aldı ya bu netherite'ları arkadaşlar? O kadar zengin var mı aranızda sizin? Kaç tane vardı?
Cacat yine şov yapıyor.
Cacat şov yapmıyor ya.
Ne şov yapıyor şey, bir tane koymuş.
Cacat, sen Cacat'ların kirasını öde ilk önce.
<laughs>
Şey <laughs> Netherite'le ödeniyor mu?
Uy.
Biraz Netherite'ın bile cüzdanım var, olmaz mı?
O, olur ya
<laughs>
Kanka koy, koysana.
aslında. Arkadaşlar bu da
Aa, netherite bot.
Aa, ilk defa gördüm ben. Yani görünce
yüz elli liraya alırım bence.
yüz elli lira mı?
yüz elli liraya koysun, birbirimizi yeriz burada.
iki yüz elli lira abi.
Çok pahalı abi, çok pahalı.
Çok pahalı değil çünkü elmastan yükseltebiliyor.
İyice bozdu ya.
Uuu, ayakkabılarıma
Burak senin
<laughs>
bakın.
paran yoktu. Ne yapıyorsun sen?
La Bur Burak hiç parası olmaz olur mu?
Ya vurma, öldüreceğim Larsınız siz ya.
Arkadaşlar bakın.
Ya e, işte o kadar ayakkabı aldım, bana bir yemek at karşılığında.
Bakın Buraka'yla Buraka'yla kavga etmemizin sebebi sadece size ürün satmaktı.
Hala yemek geliyor ya.
Bakın eğer netherite zırhınız varsa ölmekten korkmazsınız.
Aynen öyle. Ölmez, ev, evet biz onu gösterdik canım arkadaşımla, dedik ki ne kadar kaliteli, bakın bakın tekrar gösteriyorum, bakın ölmüyor, görüyor musunuz?
Evet. Evet evet arkadaşlar. Aynen. Tamam bir kere göster.
Bak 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 bak, süper, bak şimdi bak,
<laughs> Bir kere göster.
<laughs> Çok da gösterme.
bakın şimdi bir de Melis'te deniyoruz.
Aa, o bana vurdu diye vurdum.
Melis ama öyle bir şey yok ki.
Nefsi müdafaa ne demek yok?
Çaldı, şerefsiz çaldı, botumu çaldı, botumu bırak, botumu bırak ya botumu.
<laughs> Ver lan botunu. Hırkız, herkes gördü. Gizleyemem ki. Bana atıyor ya bir de. <laughs> Al bana
Abi nasıl
Cacat çalmış.
sonuçta.
insanlar var ya? Nasıl insanlar var ya?
Arkadaşlar kırk, kırk level'ım çalındı bu arada.
Ben yapmadım.
kırk.
Cacat var mı?
Allah'ım sana şükürler olsun, sonunda biri öldürdü.
Satış reklam.
<laughs> Vallahi çok sevindim.
<laughs> Suç işlemeden rahatladı ya çocuk.
<laughs>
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 Bilal
Arkadaşlar bu arada polis görev yapmıyor. Ben polisi değiştireceğim artık.
Ne görevi gari? Bana ne ya, yemişim
Bu ne ya?
Ne görevi?
polisini. <laughs>
<laughs>
Oha!
bir şey diyeceğim.
Şey şey şey. Bugün pazar değil mi bu arada?
Burak şikayetçi misin?
Mesai değil. Mesai yok.
Ee, bir e, şikayetçiyim. İkinci olarak da hani bu botları alınca ölmüyorduk arkadaşlar. Az önce öyle diyordu.
Hayır.
Az önce
Burak botunda ok var.
Hayır hayır.
az önce öyle diyordu. Ben öldüm. Bence bu dükkan kapatılsın.
Tam set olmanız lazım. Tam set olmanız lazım.
Bu dükkan kapatılsın. Bu dükkan kapatılsın.
Hayır hayır.
Bu dükkan kapatılsın abi.
Hayır arkadaşlar yanlış anladınız. <laughs> Hayır. Tam ekran, tam
<laughs>
Burak bot.
ekran <laughs> diyorum ama kafam karıştı. Tam şey olması lazım. Ee, neydi ismi? Set olması lazım.
Full screen on altıya dokuz.
Ya yakıyor yakıyor.
Ne?
Gözümün önünde yaktı.
Oo! Kim öldürdü? Göremedim ben, kim öldürdü?
Buraka yaptı. Buraka yaptı. Melis'i öldürdü, haberiniz olsun.
Kaçtı, Discord'dan da çıktı. <laughs>
<laughs> İşte böyle bir böyle bir korkak yani arkadaşlar.
<laughs> Şerefsiz.
Artık ikisi birbirini artık öldürdü, ona bir şey yapamayız maske.
Aynen, nötrleşti mi nötrleşti. Bence <laughs> mantıklı bir şey
Sen
Bir şey değişti
yani.
rahatladın mı?
mi?
Rahatladın ortak. Aa, ben sana ortak değildim artık hatırladım.
Vallahi öyle bir öyle bir niye ya?
Sattın sen beni, beni kandırdın. Hani kanat Buğra'da değil.
Dedi yok yakarım evin dedi sen yokken dedi.
Ha neyle?
Öyle de yani.
Ha dedim öyle. Öyle dedim mi? Ona da yemin etsin.
<laughs> Dedi ya, dedi dedi aynen aynen arkadaşlar.
<laughs> Çok karıştırmak lazım diyorsun.
Lan Melis bana bir yirmi lira atsana ya, şunu da alacağım.
yedi liram var, yedi yedi.
<laughs> Ta- Bak.
Maske bana yirmi lira borç versene.
<laughs> Yok, param yok.
Neyi alacaksın?
Ayak <laughs>
Oğlum nasıl paran yok? Az önce nedir satın aldım senden?
Yok.
Sen kiranı öde, kiranı, kiranı.
Ben ben harcadım, paramı harcadım.
Kiranı öde.
Kira için ameliyat masraflarımı kim karşılamak ister?
<laughs> Ben
Bö- böbreğin bir tanesini bırakırım.
Ne yapacaksın?
Yok yok, olmaz.
<laughs>
Arkadaşlar dükkanımız buydu. Gerçekten güzel bir dükkan oldu. Artık kimse böyle
O harika oldu ya.
Ellerine sağlık bu arada.
kimse böyle ölmeyecek yani full sette. Yani Netherite'i biliyorsunuz <laughs> gerçekten.
<laughs> Ulan insan bunu demeye utanır ya.
<laughs> Gerçekten gerçekten güçlü bir şey.
Ama full set diyor.
Aynen, baksanıza.
Yavaş yavaş ekleyecek misin hepsini?
Evet evet, e, sadece netherite ekleyeceğim.
<laughs> Ama çok yavaş.
Ben böyle eşyalar düşürdüm de de satacağım size uygun fiyata.
Oo süper.
Ya çok güzel bir dükkanımız oldu. Like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Benden sonra
Like at en az yirmi elli beş Fransızca söyledim arkadaşlar, anlayanlar yazsın.
<laughs> Burak oyunda atacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Büyük ihtimalle ben atarım kesin.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.
<laughs> Bay bay.